Vizyon Koleji Bahçeşehir Kampüsü olarak e, şu anda Microsoft Teams üzerinden e, online bir ders gerçekleştireceğiz. Hocamız şu anda sınıfında, öğrencilerimizi okulun farklı yerlerine gönderdik. Farklı alanlarda olmaları, uygulayacağımız sistemin herhangi bir aksaklık e, doğuracak noktası varsa bunu bize sunacaktır. Bu noktada okulun farklı yerlerinde, farklı ortamlarda öğrenciler mevcut. Öğrencimiz kendi tableti üzerinden e, bu dersi dinleyecek. Öğretmenimiz dersi başlatacak. Dersi başlattıktan sonra bütün öğrencilerimizin ekranlarına ulaşılabilir durumda olacak ve e, hepsini aynı ortamda toplayarak dersini yapmış olacak. Dersi altı A sınıfıyla Duygu Aydın Çalık öğretmenimiz gerçekleştirecek.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi sizinle çemberin çevre uzunluğunu anlatacağım. Aslında hepinizin bildiği bir şey. Bir çemberin çevre uzunluğunu çap uzunluğuna böldüğümüz zaman neyi elde ediyorduk? Buradan neyi buldum? Çemberin yarıçapını. Kaç birim? bir. Söyle Sena.
Ee, hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, çemberin yarıçapını üstten değil de yandan çizsek olur mu?
Tabii ki merkezi çember üzerine nereden birleştirirsen birleştir, sana her zaman yarıçapı verecektir. Çevre nasıl bulunuyordu? iki çarpı pi çarpı pi'yi üç alın demiş. R'mizde kaç çıktı? beş. Bir şekilde uzunlukları sırasıyla otuz santimetre ve yetmiş iki santimetre olan A ve C merkezi iki çember sadece B noktasında birbirlerine değecek şekilde yerleştirilmişlerdir.